Rüyada bağırmak, genellikle bir tür duygusal boşalma, sıkışmışlık veya içsel gerilimle ilişkilidir. Bağırmak, bir yandan öfke, stres veya hayal kırıklığı gibi duygusal tepkilerin dışa vurumu olabilirken, diğer yandan bir rahatlama veya içsel bir dürtüye karşı verilen tepkiyi de simgeler. Rüyanızda bağırmak, yaşamınızdaki bir sorunun ya da baskının sizi sıktığını ve bu durumdan kurtulma arayışında olduğunuzu gösterebilir. Eğer rüyanızda yüksek sesle bağırdığınızı görüyorsanız, bu, duygusal bir yük taşıdığınızı ve bu yükten kurtulma arzusunu ifade ediyor olabilir. Bağırmak, çoğu zaman içsel bir çatışmanın dışa vurumu olarak kabul edilir. Bu rüya, bastırılmış duyguların açığa çıkmasını veya bir sorunun çözülmesi gerektiğine işaret edebilir. Rüyada bir başkasının bağırdığını görmek de farklı anlamlar taşır. Bu durumda, o kişinin sizin üzerinizde baskı kurduğunu veya o kişiyle olan ilişkinizde bazı sorunların bulunduğunu hissedebilirsiniz. Bu rüya, bazen dışsal baskıların ve olumsuz etkilerin hayatınızda önemli bir yer tuttuğunun bir işareti olabilir. Ayrıca, başkasının bağırması, sizin çözmekte zorlandığınız bir durumu da simgeliyor olabilir. Eğer rüyanızda bağırırken rahatladığınızı hissediyorsanız, bu, duygusal olarak bir şeyleri serbest bırakmanız gerektiğini ve artık bu baskıyı taşımamanız gerektiğini gösteriyor olabilir. Bu rüya, hem fiziksel hem de ruhsal sağlığınız için olumlu bir gelişme, duygusal iyileşme sürecinin başladığını ifade ediyor olabilir. Bağırmak aynı zamanda, yaşamınızdaki bir şeyin değişmesi gerektiğini vurgulayan bir işarettir. Eğer sürekli aynı konuda sorun yaşıyor ve çözüm bulamıyorsanız, bu rüya sizi harekete geçmeye, değişim yaratmaya teşvik edebilir. Peki siz rüyanızda bağırdınız mı? Hangi duygularla bağırdığınızı hatırlıyor musunuz? Yorumlara yazın. Birlikte yorumlayalım.